Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, size bugün kader ile ilgili hadisi okuyacağım. Abdullah İbni Mesud rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, sizden her birinizin yaratılışı anne karnında şu şekilde teşekkül eder. Birinci kırk günde nutfe haline gelir. İkinci kırk günde alaka haline gelir. Üçüncü kırk günde mudga haline alır. Üçüncü kırk günden sonra Allah tarafından vazifeli melekler gönderilir ve bu et parçasına ruh üflenir ve ona dört şey telkin edilir. Eceli, rızkı, kaderi ve ameli. Bu dört şey ona telkin ettikten sonra kişi dünyaya geldiğinde bazılarının yaşantısı cennet ehlinin yaşantısı gibi olur. Hiçbir ortağı olmayan Allah'a yemin ederim ki cennete girmesine bir arşın kala yazgı ona galip gelir ve cehennem ehlinin yaşantısını, ibadetlerini yapmaya başlar ve neticede cehenneme gider. Yine hiçbir ortağı olmayan Allah'a yemin ederim ki yaşantısı cehennem ehlinin yaşantısı gibi olup cehenneme girmeye bir arşın kala yazgı ona galip gelir ve cennet ehlinin amelini işlemeye başlar ve neticede cehenneme gider. Kardeşlerim, bu hadis Buhari ve Müslim'in iman bahsinde geçiyor. Burada şöyle bir açıklama yapma ihtiyacı hissediyorum. Yani kişinin yaşadığı Ne olursa olsun sonuçta Allah'ın dediği oluyor anlaşılan bu hadiste aslında şöyle bir izahat gerekiyor. Allah Celle Celaluhu ezeli ve ebedi olan her şeyi bildiğinden dolayı, yani alim olduğundan dolayı bizim cüz'i irademizle ne zaman ne yapacağımızı bildiğinden onu kaderimize yazmış. Ne zaman yazmış? İşte üçüncü kırk günde vazifeli melekler geliyor ve bizim kaderimizi yazıyorlar. Yani sanki bizim kabahatimiz yokmuş gibi görünse de bu aklımızın bize oynadığı bir oyun, şeytanın vesvesesidir. Yoksa Allahu Teala her insana, yani aklı başında olan her insana cüz'i irade vermiştir. O cüz'i iradesini kullanarak kendisi istediği şeyleri yapmıştır. Bu yapılan işler Allah'ın istediği ise sevap, Allah'ın istemediği şeyler ise günah olarak yazılmıştır. Kişi kendi isteğiyle, iradesiyle iman eder veya küfre girer. Budist, satanist, komünist, faşist, kemalist olması kişinin tamamen kendi iradesinde olan bir şeydir. Kendi hür iradesini kullanarak kişinin iman etmesi veya inkar etmesini Allahu Teala El-Alim ismi sıfatıyla bildiği için önceden bunu yazmış ve biz de e, yazılmış olan bu kaderimizi cüz'i irademizle yaşıyoruz. İnşallah anlatabilmişimdir. Yani Allahu Teala önceden bizim ne yapacağımızı biliyor ve bunu bildiği için de onu yazmış. Sonuçta bu işi yapan biziz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.